İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 27 Ekim 2025 tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak geçtiğimiz hafta Cuma gününe kısaca değinmek gerekirse, haftanın son işlem gününe alıcılı bir başlangıç yapan BIST 100 endeksinin gün içerisinde 10.662 11.158 bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü %3,14 değer kazanımıyla 10.941 puandan tamamladığını gördük. BIST 100 endeksinde Cuma günü gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık 260,1 milyar TL oldu. BIST 100 endeksini Cuma günü puan bazında BİMAŞ, İŞCTR, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası ve Koç Holding pozitif katkı yaparken Aselsan, GRTO, PASU, Magen ve Hektaş puan bazında negatif katkı yaptığı görülmekte. Sektör endeksleri arasında Cuma günü en fazla değer kazanan %5,37 ile bankacılık sektörü olurken tüm endekslerin günü pozitif bölgede tamamladığını gördük. Sanayi endeksi %2,8 ve holding endeksi %2,74 değer kazanarak günü tamamladı. Haftanın son işlem günü kapanış verilerine bakıldığında Avrupa borsaları günü karmaşık bir görünüm ile tamamlarken ABD borsaları ise günü yükseliş ile tamamladı. Yeni işlem gününe geldiğimizde ekonomik ajandaya bakıldığında bugün yurt içerisinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayımlanacak olan imalat sanayi kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi verileri yakından takip edilecek. Global piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST 100 endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir açılış ile başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.